Olduğu haritayı dijitalleştirdik. Buradan da dediğimiz gibi faktörlerin yoğunluk analizine gittim. Detaylı girmiyorum. Şöyle bir sonuca vardık özetlersem. Bunun detaylı analizleri dediğim gibi bir bina bazlı ayrıyeten yapılması lazım ama zonlara tespit etmek açısından şöyle bir durum çıktı. GMK'nın iç tarafında tarihi kent merkezinin olduğu bölge, bu istasyona kadar diyeceğimiz bölge diyebiliriz. Bu birinci derece riskli bölge. Tabii burada yeni yapılar var. Bunlar istisna oluşturur ama çoğunlukla 50 yaş üstü binaların olduğu bölge. Tabii ki dönüşmüş olanları var. İşte yüksek katlı var, az katlı var. Kapsam olarak daha, zemin olarak da en kötü. Yaşların da en kötü olduğu bölge. Yapı teknolojisinde biz o dönem açısından bakarsak en zayıf olduğu dönem. İkinci bölge dediğimizde işte Müftü Deresi'nden Dumlupınar Lisesi'ne kadar dediğimiz bölge. Yine zemin açısından en kötü. Eski bataklık olup bataklığın kurutulmasıyla elde edilmiş bir arazi. Burada bu gölet gibi bir yermiş. Eski FAO fotoğraflarından baktığımız 1940'larda kurutma kanalı yapılarak derelerin yönü değiştirilerek bu bataklığın kurutulması sağlanmış. Burada da 50 yaş üstü kısmen binalar var ama 30 yaş üstü binalar çok fazla. Bina sıklığı yüksek, bina yükseklikleri fazla. Şimdi diyebilirsiniz ki kentin kuzey tarafında gecekondular var. Onlar iki katlı ve 50 yaş üstü değil. Ve yani potansiyel bir riskle yıkılmada ölecek insan sayısı, Allah göstermesin, çok daha az buradaki bölgeye göre. Ekonomik değeri yüksek. Bir de üçüncü bölge var. Hocam az önce bahsetmişti, bu prefabrik sanayi yapıları en çok yıkılıyor. Endüstriyel bölgelerde bu az önceki yaptığımız analizden farklı kriterleri devreye sokmak zorunda kaldık. Şöyle ki patlama, yanma riski olan, bir de endüstriyel prefabrik yapıların yoğun olup bu tür yıkılmaların olacağı, ekonomik kayıpların olduğu. Gölcük depreminde hatırlarsanız bazı petrol tesisleri yandı ve patladı. Mersin'de de sağ olsun çok sayıda petrol tesisi, kimya sanayi, ağır sanayiler ve tehlikeli madde barındıran tesisler var. Bunlar da Karaduvar bölgesi dediğimiz GMK'nın ağırlıklı olarak altında Deliçay'ın batı tarafında. Nasıl? Ve dolayısıyla buradaki üçüncü bölge az önce söylediğim analizden farklı bir pozisyonda, deprem anında bina çökmesinden daha ziyade yanma, patlama ve benzeri sebeplerle buradaki tesislerin işte azot gibi kimyasal maddeler, işte petrol ürünü, rafineri ve benzeri veya rafine edilmiş petrol, rafine edilmemiş petrol gibi türevler nedeniyle ortaya çıkacak sonucu tahmin etmek istemiyorum. Ama burada da bir dönüşüm süreci zorunlu. İnsan hayatı açısından ve Mersin'in bu yakın bölgesi tabii bu tür patlamalarda biliyorsunuz çok geniş bir bölgeye etki yaratır. Dolayısıyla öncelikli bölgeleri bu şekilde görüyoruz. Tabii şu anda Mersin için planlanan bir takım kentsel dönüşüm projeleri var. Onların önemli bir kısmı bunların dışında kalıyor.
Bu belediyelerin tabii öncelik alanları veya kamu tesisleri, kamu kurumlarının. Tanım olarak biz kentsel dönüşüm desek de aslında kastettiğim şey yenileme ve yeniden yıkıp yapmadır. Kentsel dönüşüm bir binanın fonksiyonu konuttan ofise dönüştüğü zaman da dönüşümdür. Ama artık Türkçe'ye böyle yerleşti. Yani yıkıp yeniden yapmaya kentsel dönüşüm diyoruz. Aslında kentsel dönüşüm fonksiyonel, fiziksel değişim, sağlıklaştırma, nezihleştirme gibi birçok kavramı barındırır. Dünyada bu daha çok ekonomik amaçlı yapılmıştır. Yani fabrika artık kapatıldı, işe yaramaz şehrin içinde diye düşünülerek burası turizm, otel, ticaret vesaireye dönüştürüldü. İstanbul'da bunlar çok yapıldı. Eski fabrika alanlarının arazi değeri fabrikanın üretim değerinin önüne geçince dönüştürüldü. Adana'da çok yapıldı, AVM'lere dönüştü. Mersin'de bu anlamda kısmen oldu. Gökdelen'in olduğu yer bir kentsel dönüşüm projesidir. Adliyenin olduğu yer bir kentsel dönüşüm projesidir. Eski bir fabrika alanının yapılması yoluyla. Bunlar çok zor işler değil. Ekonomik değeri yüksek olduğunda yıkarsınız, yaparsınız. Esas mesele insan nüfusunun yapı yoğunluğunun yüksek olduğu yerde ne yapılabilir sorusudur. Buna yönelik tabii ki kentsel dönüşüm kanunu çıktı. Belediye kanunu yetki veriyor. Ayrıyeten 6306 sayılı kanun, bunların ek maddeleri vesaire varıyor. Şimdi bu kadar şey var. Bakanlık açıklama yaptı. Her yıl işte 50 bin konut, 60 bin konut kentsel dönüşüme tabi tutacağız. Belediyelerin planları var ve beklenen hızda gerçekleşmiyor. İstanbul'da ve Ankara'da kısmen hızlı gelişti kentsel dönüşüm. Çünkü oranın ekonomik değeri ve ekonomik değeri yüksekti. Konut stoku çok yüksek değildi başladıklarında. Mesela Kuzey Ankara başladığında henüz inşaat patlaması yaşanmamıştı. Daha başlangıcındaydı. Ve dolayısıyla onu alabilecek bir pazar vardı. Bugün itibariyle yeni binalar nedeniyle <clears throat> pardon, ihtiyacın çok ötesinde bir konut üretildiği için kentsel dönüşümde ortaya çıkacak konut fazlasını kim satın alacak? Birinci problem bu. İkinci problem, kentsel dönüşümde çok sayıda yapıyı yıktınız. Bunun finansmanını kim verecek? İkinci soru. Üçüncü soru, bu kadar konutu kentsel dönüşümde yaptınız, o zaman birinci el hiç konut yapılmaması lazım. Aynı anda iki balon oluşturursunuz. Bu riski kim alacak? Ya da tamamen yeni konut yaparsanız kentsel dönüşüme hiçbir zaman bir sermaye akımı olmaz. Peki parsel bazında mesela bazen kentsel dönüşümler yapılıyor. İşte 3 katlı yıkılıp 5 kat yapılıyor. Dolayısıyla maliyetini kim ödüyor? Kamuya ödetiyorsunuz. 3 katlı yapıda işte fazla katın birini işte ne bileyim yani ortaya çıkacak daire fazlası mal sahibine ve müteahhitle bölüştürülüyor. Bu kolay. Bunun maliyeti kamuya gider. Yoğunluk artışları, nüfus artışları vesaire. Yoğunluk arttırmazsanız aynı yapıdan bir tane daha yaparsanız maliyetini kullanıcı yani mal sahibi öder. Kimse bunu ödemek istemiyor. Mal sahibi bunu ödemek istemiyor. Kamu otoriteleri, TOKİ, belediye bunu yıkar, maliyetine verir. Maliyeti karşılar. Ne TOKİ'nin ne belediyelerin elinde böyle bir finansman var.
TOKİ kısmen çok az da olsa bunu karşılıyor ama hiçbir zaman zararına iş yapmadığı için genellikle yoğunluk arttırarak yapıyor. Yoğunluk arttırmanın maliyeti kamuyadır. İki türlü maliyeti vardır. Bir tanesi siz oradaki ulaşımı zorlaştırırsınız. Nüfus yoğunluğunu arttırdığınız için yaşanabilirlik seviyesini düşürürsünüz. İkincisi toplam konut arzı içerisine yeni bir büyük bir arz sunarak bir inşaat balonunun artmasına sebep olursunuz. Potansiyel olarak o bölgede inşaat yapan müteahhitleri risk altına sokarsınız. Şimdi bu maliyeti kimse karşılamadığı için yapılmıyor. Mersin'de ilk kentsel dönüşüm projesi 1997 kent merkezi kuzeybatısı için hazırlandı. Yani neresi? Mahmudiye, Bahçe, Kiremithane bölgesi için hazırlandı. Ama yapılmadı. Parsel bazında bir takım dönüşümler oldu. O da dediğim gibi 3 katlı binayı yıkıp 10 kat yapmak, 2 katlı binayı yapıp yıkıp 20 katlı bina yapmak şeklinde çözümler üretildi. Bunun maliyeti kamuya ödetildi. Faydası müteahhit aldı. Neden gerçekleştirmiyor? Çünkü bu maliyeti kimse ödemek istemiyor. İkincisi de diyelim ki fazla bir konut üretildi. Bu ortaya çıkacak fazla arzın yarattığı bir risk var. Örneğin Mersin'de yıllık inşaat, yani yapı sayısı, üretilen daire sayısı 20 binler, 30 binler düzeyindeydi geçtiğimiz 10-15 yıl içinde. Bu dalgalı bir seyir izledi. Ama konut ihtiyacı dediğimiz 7 bin 8 bin aralığındaydı. Niye? Çünkü kent merkezi 1 milyon kabaca bir nüfusu var. 22 bin nüfus artışı var. Hane halkı büyüklüğü 3.6. Ama tek 1+1'ler vesaire düşündüğümüz için ya da eskimiş ve yerine ofise dönüşmüş konutları düşündüğümüz için kabaca 8 bin konut ihtiyacı var. Ama biz 20 bin daire sattık diyor müteahhitler. Hocam bir hesap hatam var. Siz daireyi sattınız. Alan kişi bunu yatırım niyetine alır. Buna kiracı arar. Şu anda bütün <laughs> daire almış insanlar kiracı arıyor. Ve dikkat ederseniz 2 yıldır inşaat sektörü durmasına rağmen dairelerde hala boşluk var. Herkes kiracı arıyor. Boş dairesi olanlar. Böyle bir handikap var. O zaman Mersin içinde bu bahsettiğim dönüşümleri nasıl yapacağız sorusunda bir, ya yeni yapı üretimini sınırlandıracaksınız ki kentsel dönüşüme talebi yönlendireceksiniz. Ya belediye bu maliyeti karşılayacak, diyecek ki ben bunu yıkıyorum, aynı sayıda daire yapıyorum. Maliyetinin fazlasını böyle imkansız bütçe nedeniyle. Ya da vatandaşın kendisini ödeteceksiniz. Sizin 8 kişisiniz, 8 daireniz var. Yıktık, yeni inşaat yaptık. Bunun ekstra maliyeti olan 100 bin, 150 bin lirayı siz ödeyeceksiniz. Hiçbir daire sahibi bunu ödemek istemiyor. O zaman yıkılmasın diyor. Çünkü böyle bir derdi yok. Bizim bu kentsel dönüşümde öncelikli bölgelerde yaptığımız tespit kiracı oranı %60'larda. Yani daire sahibi diyor ki benim evim eski, yıkılırsa yıkılsın, kiracı var, ölürse ölsün, bana ne.
Genellikle de orta ve orta alt gelir grubu yaşıyor. Onlar neden burada oturuyor? Riskli olduğunu görmüyorlar mı yapının? Yapının yani şekli, durumu, tesisatı kendini belli ediyor zaten ne olduğunu. O da diyor ki 600 liraya, 500 liraya kiraya başka nerede bulacağım? En ucuz yer burası. Dolayısıyla ucuz konut stoku şu anda. Böyle bir paradoks var. Dediğim gibi kentsel alt bölge ölçeğinde ancak TOKİ bu sermayeyle başa çıkabilir. İstanbul'da bazı örneklerde büyük müteahhitler bu işe girdiler. Fikirtepe örneğinde olduğu gibi onlar bile bu işin altından kalkamadılar. Aşırı konut üretimi, çünkü 10 bin konutu yıkıp yerine 50 bin konut yaptığınız zaman piyasayı balona çevirirsiniz. Kendileri de battı. Aynı anda İstanbul'un her yerinde konut üretilince birçok müteahhit battı. TOKİ ancak bunu yapabilir. Dediğim gibi belediyeler yapabilir ama bugünkü koşullarda gördüğümüz kadarıyla belediyelerin böyle bir bütçesi yok. Geçmiş olsun. O zaman ada ölçeğine inelim. Ada ölçeğinde yapılabilir. Tespit ettiğimiz bazı bölgelerde var. Daha çok yapıların daha az katlı olduğu ama artık binaların fizik ömrünü tamamladığı bölgelerde. Burada çok yüksek emsal arttırımına gerek kalmadan işlev değişiklikleri yaparak, yani bir konutun fiyatı 100 bin liraysa ofis yaptığınız zaman yeni ofis olduğu için 300 bin lira, dolayısıyla inşaat maliyetini karşılayacak durumlar olabiliyor. Ama ada bazında her yerde olamıyor. Çünkü bir adada bir binada kentsel dönüşüm yapmış parsel bazında. <clears throat> Adanın 8-10 parseli var, iki tanesi dönüşmüş. Hepsini birleştiremiyorsunuz ya da ada bazında insanları bir araya getirmek çok zor. Belediyenin kentsel dönüşüm ilan edip süreci başlatması ve büyük müteahhite vermesi, orta ölçekli müteahhite vermesi lazım. Orta ölçekli hiçbir müteahhit sıfır problemsiz bir site yapmak varken 40-50 tane hissedarla, 60-70 tane işte neyse hissedarla uğraşmak, onları ikna etmek, belediyeden işte 2 emsali 3'e çıkarmak, 3 emsali 4'e çıkarmak girişimleri ile uğraşmak istemediği için orta ölçekli müteahhit de girmiyor. Zaten girmiş olsaydı görürdük. Mersin'de henüz bu gerçekleşmedi. Geriye kalıyor bir tek parsel ölçeğinde seçenek. Tabii ki ada ve kentsel bazda dönüşüm yapılmalı mı? Yapılmalı mı? Ama buyurun yapınız diyorum. Hani yapabiliyorsanız buyurun. Ama benim gözlemleyebildiğim, yani sahadan tespitimiz, işte ilgili müteahhitlerle, belediyelerle yaptığımız görüşmelerde bu ada bazındaki dönüşümler sınırlı olabiliyor. Parsel ölçeğine geldiğimiz zaman zaten şu anda yürüyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın işte çıkardığı yönetmelik çerçevesinde, kanun çerçevesinde. Genellikle şöyle bir şey yapılıyor. Yine 2-3 katlı, az katlı bir yapıya imar durumu 5 kata, 6 kata müsait. Onu yıkıyorlar. Yerine 6 kat, işte 12 daire ya da altında dükkanla müteahhit için de karlı, vatandaş için de karlı bir sonuç üretiliyor. Bu zaten çok basit bir şey. Yani çok büyük, komplike de bir şey. Bir tek oradaki daire sahiplerinin ikna olmasıyla ilgili bir süreç. Kolay yürüyebilir ama mesele şurada 8 katlı bir bina var. Emsali 3.20.
İşte 14 tane daire var, altında n tane dükkan var. Bunları ikna edecek çözüm nedir? Genellikle de bize soruyorlar plancılar. Şehrin canını okumuşlar. Ondan sonra sihirli değnek olarak plancılar buna bir çözüm bulsun. Yani 3.20 emsali ekonomik olarak siz bu maliyeti topluma ödemek istiyorsanız, yani maliyeti karşılamak istemiyorsanız 3.20 emsali 5 istiyorlar. 5 emsalinin kendisi ne yapacak? Orada kentin yaşanılabilirlik düzeyini düşecek. Bir seçenek bu olabilir mi? Olabilir. Hani eğer insanların ölmesindense kent bu maliyeti karşılasın sosyal olarak derseniz bu olabilir. Yani emsal arttırma. Fonksiyon arttırma da ama çok etkili olamıyor. Onu ofise dönüştürseniz değer artışı o kadar yüksek olmuyor. Kamunun bu anlamda teşvikleri var. Aslında mesela Almanya'da, Amerika'da bu tür yerlerle ilgili çok istisnai durumlarda kamu diyor ki sen dönüşüm yaptın, toplam maliyetin %50'sini, 40'ını belli düzeylerde karşılayabiliyor. Dolaylı veya endirekt. Dolaylı veya doğrudan pardon. Böyle bir teşvik mekanizması yok. Sadece bir ruhsat harcı teşviki var, o kadar. Dolayısıyla ya yapılar yükselecek, hacimler, yani az önce söylediğim bölgelerde yoğunluklar artacak ya da bunlar olduğu gibi kalacak. Çünkü hiçbir vatandaş bu maliyete karşılamıyor. Aslında normal koşullar altında kanunun çok net cümleyle ifade etmediği ama ima ettiği şöyle bir şey var. Çürük bir yapıysa, bu belgelenirse belediyenin yazı gönderip bir ay içinde tahliye ediniz, bu binayı yıkınız. Yıkmazsanız ben yıkarım, maliyetini size karşılarım. Geriye ne kaldı? Bir boş parsel. 10 tane, 16 tane hissesi olan bir boş parsel var. Çünkü o yapı bir yapı değildir. Yapı görünümlü bir enkazdır. Belediyenin bunu derhal yıktırması ve o insanların bir parsel sahibi yapması gerekiyor. Bu parsel sahibi kişiler geçici olarak kendilerine kiralık veya yeni ev alır. Ondan sonra müteahhit de var olan imar planına uygun yapar. Maliyetini kim karşıladı? Parsel sahipleri veya mülk sahipleri. Bunun esas doğru yolu budur. Ama hiç kimse bu maliyete katlanmak istemiyor. Katlanmanın ikinci yolu da dairelerin küçültülmesi. Yani 150 metrekarelik bir daire yerine yıktığınız 80 metrekareye alıp müteahhite ek daire vermek. Bu formüle de genellikle mülk sahipleri yanaşmıyor. Diyor ki işte olur mu, ben daha fazlasını istiyorum. Dolayısıyla insanlara kentsel dönüşümde şöyle bir şey yapıldı. Çok fazla bina yapılacak, değeriniz artacak, bir yerine iki daire alacaksınız ya da 100 bin liralık daireniz 500 bin lira olacak gibi bir beklenti alın. Halbuki insanlara şunu, yaşadığınız veya kiracılarınızın oturduğu eviniz risk altında, siz bunu tahliye edip yıkmanız gerekiyor. Ondan sonra oturun müteahhitle var olan imar koşullarında anlaşın denmesi gerekiyor. Hiçbir belediye bu sorumluluğu almak istemiyor.
Aslında olması gereken yasanın birinci derecede emrettiği konu bu. Belediyeler de bu problemi çünkü siyasal olarak risk alır. Çünkü tepki çekecek. Ya sen bizi mahvettin, evimizi yıktırdın, şimdi müteahhit de geldi, küçücük bir evimiz kalacak falan, zarar ettik bu işten. Sorumluluğunu belediyeler almadığı için kiracılarımız başta olmak üzere o evlerde kalan, genellikle de görebildiğimiz kadarıyla eski evlerde bir 3+1 daire ama o evin eski anne babası kalıyor. Tek başına kalan 65 yaş üstü çok insan var. Dolayısıyla belediyeler bu sorumluluğu almak istemediği için ölüm tehlikesi varlığını sürdürüyor. Dediğim gibi işte parsel büyüklüklerine baktık. 200 metrekare de var, 800 metrekare de var. Bu az önce bahsettiğimiz yaşlarda 90 yaşını bulan yapı da var. Tabii tescilli yapılar da var ama onların istisnai bir durum, buraya dahil etmedik. Yani onlarda risk var ama onlar da güçlendirmeyle çözümler gerektiriyor. Bazıları zaten kendiliğinden yıkıyor. Rekonstrüksiyon veya benzeri bir çözümler gerekiyor. Tescilli yapıların özel bir kanun olduğu için. A8 var, A5 var, B3 var, B5 var, emsal 2 var, emsal 4 var. Yani burada imar çeşitliliği dünyanın hiçbir yerinde yok. Dünyadaki emsal çeşitliliğinin tamamını getirseniz Mersin'deki kadar bulamazsınız. Peki bunları nasıl arttıracağız? 2 emsal bir yeri 3, 3'ü 4 yaparak bu iş çözülür ama işte dediğim gibi büyük bir maliyeti var. Bölgesel dönüşüm çok olanaklı görünmüyor. En önemli olanaklı görünen, yani bu çok iyi bir şey değil parsel bazında. Bazı çok böyle bu işe ne diyeyim hayalci bakan uzmanlar şunu söylüyor. Bu mahalleyi dümdüz edelim, yeniden böyle Dubai gibi bir şehir yaratalım. Buyur yap.
Hocam depremle alakalı kısmını da anlatır mısınız? Yani biliyoruz.
Hep ekonomik yönden gittiniz de.
Depremle alakalı kısmını vurgularsanız.
Depremle alakalı kısmı şöyledir. Jeoloji mühendislerinden olur. Biz deprem analizini yapmıyoruz. Ben plancıyım. Deprem mühendislerine, jeoloji mühendislerinin söylediği kısım şu gördüğünüz kıyı şeridi, GMK'nın altındaki şeritteki binalar depremsellik açısından en riskli bölgedir. Sıvılaşmanın en yüksek olduğu bölgedir. İnşaat mühendislerinin, yani karot almış zamanında veya kentsel dönüşüm kapsamına alınmış binalarda söyledikleri bu binalar, yani sen yıkılacak düzeyde dediği bölgeler var. Bu iki bölgedeki binalar ağırlıklı olarak, pardon. Yani depremsellikten buraya geliyoruz. Kentin kuzeyinde depremsellik riski var mı? Var. Orada yeni yapı olduğu için, daha sağlam yönetmelikleri daha fazla yapıldığı için, bugüne kadarki dönüşüm yapılmış bölgelerde inşaat mühendislerinin yaptığı tespitlerde yukarı bölgelerde çok yüksek risk çıkmıyor. Bu aşağı ikinci bölge ve birinci bölge dediğimiz bölgede daha yüksek risk çıkıyor. Ben bir plancı olarak bunun bina bazında tespit yapamadığıma göre dönüşüm modeli ne olabilir? Dönüşümün en büyük sebebi de, olamamasının sebebi de bu para meselesi, finansman meselesi ve bu sorumluluk meselesidir.
Bu sorumluluk meselesinin dediğim gibi kanundaki aslında veya bu işin nizamında olması gereken yıkılması ama dediğim gibi ekonomik maliyeti kimse karşılamak istemediği için yapabilen katı yıkıp yüksek yapıyor ve bu yapamayanlar da başının çaresine bakmak zorundadır. Bizim de söylediğimiz Mersin'de en gerçekçi görebildiğimiz parsel bazında çok fazla yoğunluğu arttırmadan mümkünse, tabii ki bazı durumlarda yönetmelik izin veriyor belli oranlarda arttırımına, gerekiyorsa bunun arttırımı da yapılarak, çünkü insan hayatı olduğu için çok abartılı bir kar marjı derdine düşmeden dönüşüm mümkün olabiliyor görünmektedir. Tek tek parsel bazında inceleyecek olursak da, dediğim gibi az önce bahsettiğim bölgenin aşağı yukarı %30'u bu kapsam içerisinde girmektedir. Bir kısmı yani yapı bazında tespitle daha iyi sonuç çıkarılabilir. Söyleyeceğim bunlar. Ama genellikle böyle büyük çaplı bir kentsel dönüşüm hayalleri vesaire, bunun finansmanı, bunun gerçekleşmesi, bunun piyasa mekanizması, bunun olanaklarına bakarsak, risklerine bakarsak çok olanaklı görünmüyor. Onunla zaman kaybetmek yerine operasyonel olmayı öneriyorum. Teşekkür ederim.
Fikret Hocama güzel sunum için teşekkür ediyorum. Sizlere de sabrınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Çok paneli uzatmadan bir soru cevap bölümü yapalım diyorum. O noktada. Sayın Hocam. Gelin siz.
Sanıyorum ses geliyor. Semih Temizkan Mimar, TÜMOP Yüksek Onur Kurulu üyesiyim. Öncelikle Ünal arkadaşımızın konusu üzerinde sadece bir ilave bilgilendirme yapmak istiyorum. Mimarlar Odası'na mesleki denetimle ilgili açılmış olan bir davanın neticesi itibarıyla Danıştay'dan bir karar çıkmış idi. Ve bu kararda mesleki denetim yapma yetkisinin odalarda var olduğu, ancak yapılacak olan denetimin içerik üzerinde değil şekli bir denetim olması gerektiği yönünde bir karar ile mesleki denetimi yapmayı yetkili kılmıştır. Yani Danıştay'ın bu kararı odaların mesleki denetim yapmasını yetkili kılmıştır. Bu arada imar kanununda yapılan değişiklik ve kanun hükmündeki kararnameler ise ruhsat vermeye, ruhsat ve kullanma izni vermeye yetkili kurum ve kuruluşların Çalışmalarını bağlar. Yani ruhsat eki projelerde ilgili idareler herhangi bir başka unsurun denetim şartını ortadan kaldırmıştır. İmar Kanunu'nda yapılan bu değişiklik. Önce bunu bir bilgi olarak aktarmak istedim. Soru değil, sadece görüşlerinizi rica edeceğim. Sevgili Selim hocamızın yapmış olduğu sunumun hemen akabinde aklıma benim Mersin'in 1/5000'i gelmedi değil. Şimdi 1/5000 kapsamı, yani yapılan 1/5000 plan kapsamına ilaveten de şu anda yerel belediyelerimiz 1/1000 uygulama imar planlarını yapıyor ve hayata geçmeye devam ediyor. Oysa ki Selim hocamızın üzerine basa basa ifade etmiş olduğu gibi kıyımız bizim alüvyon zeminler ama